Merhabalar, ben size Aşk adlı kitabı sunacağım. E, kitap hakkında küçük bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle kitap farklı zamanlarda yaşamış iki farklı aşk hikayesini aynı anda anlatan bir kitap. E, yani mesela bugün yaşanan bir aşk hikayesi var e, ve de Mevlana zamanında yaşanan bir aşk hikayesi var. Farklı aşklar ama aynı kitapta aynı anda anlatılmış. Bu yüzden güzel bir içerik olmuş. Kitap kurgu ve yaşanmış öykülerin karışımıdır. Gayet yaratıcı bir kitaptır. Ee, öykünün gerçek bölümü, yani şimdiki yaşanan bölümü kurgudur. Gerçekte böyle bir şeyin olduğu ya da olmadığı belli değildir. Oysa ki Mevlana'nın yaşadığı dönem ve onun yaşadığı aşk gerçektir. Bu yüzden yaratıcı bir kitap olmuştur. Kitapta okuyucular, e, okuyuculara dolaylı yoldan Mevlana'nın kırk öğüdü aşılanıyor. Yani Mevlana'nın bu kırk öğüdü aşkla alakalı dolaylı yoldan hikayelerle kanıt gösterilerek okuyuculara aşılanmaya çalışıyor. Bu nedenle de hoşuma giden yanı bu oldu aslında. Evet, öğeler. Yer Boston ve Konya. Yani öykü hem Konya'da hem de Boston'da geçiyor. Zaman hem günümüz hem de bin beş yüz yirmilerde geçiyor zaman. Ana kahramanlar Ella, Aziz, Mevlana ve Şems. Ee, ana kahraman, ara kahramanlar Ella'nın kocası, Ella'nın çocukları Alaaddin, Çakal Kafa, Çölgülü, Cüzzamlı Aslan, Sarhoş ve Kimya. Yazar da Elif Şafak bildiğiniz üzere. Kitabın özeti, Boston'da yaşayan Ella Rubinstein'in e, normal bir hayatı vardır. Üç çocuk, e, annesi ve de bir kocası vardır. Yalnız okuyacağı bir kitap olacaktır ve bu kitap onu e, hep çıkmaya korktuğu yoldan uzaklaştıracaktır. Hem de e, ufkunu enginleştirecektir. Ve de e, kitabı okurken ya, e, kitabın yazarıyla iletişime geçecektir. E, aralarında çok özel bir bağ gelişecektir. Şimdi diğer kısma geçersek eğer, Şems yalnızdır, e, çok bilgili bir insandır ama bir şey eksiktir hayatında ve bu şeyi bulmak için Tanrı'dan kendisine bir yoldaş diler ve bu yoldaş da Mevlana olur. Beraber bu şeyi tamamlarlar, eksik olan şey ise aşktır. Yani her iki zamanda her kahraman aşkı bulur ve de e, duygularını o güzel kıyılarına bırakır aşkın. Kitabın ana fikri, aşk her an her yerde bizi bulabilir. Nasıl olursa olsun aşk aşktır ve